Mimar Sinan ölünce Süleymaniye Camii'ne gömüldü. Ölümünden üç yüz kırk yedi yıl sonra mezarı açıldı, iskeleti açığa çıkarıldı. Kafatası alınıp incelenmek üzere Ankara'ya götürüldü. Kalan kısım tekrar defnedildi. Mimar Sinan en önemlisiydi ama tek değildi. Aynı dönemde Anadolu'da neredeyse iki bin mezar açılmıştı ve neredeyse iki bin kafatası çıkarılıp yine incelenmek üzere Ankara'ya götürülmüştü. Neydi bu durum? Çıkarılan kafataslarına ne olmuştu? Bu kadar kafatası ve en önemlisi Mimar Sinan'ın kafatası niçin çıkarıldı ve incelendi? Antropoloji Müzesi'nde sergilenmek üzere saklanıyor muydu yoksa kaçırılmış mıydı? Gazeteler çarşaf çarşaf bu durumu manşetlere taşımıştı. Ama Türk Tarih Kurumu'nun başkan yardımcısı Afet İnan bu iddiayı yalanlamıştı. Yoksa Mimar Sinan'ın kafatası hiç çıkarılmamış mıydı? Kayseri'nin Ağırnas köyünden bir devşirme olarak çıkan Mimar Sinan'ın kayıp kafatasının arkasındaki iddialar aslında neydi? Mimar Sinan'ın Rum mu, Ermeni mi, Hristiyan Karamanlı bir aileye mi mensup olduğu yıllardır hep konuşuldu. Çok tartışıldı. Hatta onun Gebren olarak bilinen Kapadokya'daki yerleşik şaman inancından olan Türk topluluğuna mensup olabileceği de iddialar arasındaydı. Yavuz Sultan Selim zamanında yirmi iki yaşında devşirilmişti. Yeniçeri Ocağı'na katıldı ve üstün bir yeteneğe sahip olduğu anlaşılınca baş mimar oldu. Avrupalılar ve Türkler arasında bir türlü paylaşılamadı. İşte bu durum üç yüz kırk yedi yıl sonra Mimar Sinan'ın mezarında bile ters döndürdü. Peki ama neydi bu tantana? bin dokuz yüz yirmilerden itibaren Avrupa'da ırklar mevzusu en çok rağbet gören konulardan biriydi. Kristof Kolomb'un etnik kökeni bile inceleniyor, her ulus kökeninde bir asalet arıyordu. İtalya'da İlahi Komedyanın yazarı Dante'nin kim olduğunu anlamak için Bologna Üniversitesi antropologları mezarını açıp kafatasını inceliyorlardı. Bu durum bir süre sonra Avrupa'da bir ırkçılık sorununu doğurdu. Yapılan incelemelerde topluluklar asaletlerine göre sıralandı. Bu sıralamada Türkler birçok batılı araştırmacıya göre sarı ırktandı ve vahşiydi. Yani Mimar Sinan gibi büyük bir dahi Türk olamazdı onlara göre. Bu nedenle hepsi Mimar Sinan aslında bizdendir diye ortalıkta dolanmaya başladı. Bu dedikodu alıp başını yürürken Türkiye'de bunu çürütecek bir bilimsel buluş yoktu. bin dokuz yüz yirmi beş yılında Ankara'da Türk Antropoloji Enstitüsü kuruldu. Bu enstitüye yardım eden kişi de Cenevre Üniversitesi profesörlerinden Peter idi. Bu uluslararası ve oldukça önemli bir meseleydi. Bunun üzerine Türk Tarih Kurumu tüm bu iddiaları çürütmek için bir seferberlik ilan etti. Afet İnan, antropometrik bir araştırma yapmak istediğini söyledi. Başbakan İsmet İnönü'den araştırma için izin rica etti. Bu iş için Savunma, Milli Eğitim ve Sağlık Bakanlığı da yardım etti. Peki kafatası ölçümleri için neler yapıldı? Kafatası, boy ve kilo gibi yirmi üç ölçüm için Türkiye on bölgeye ayrıldı. on ekip oluşturuldu. İsviçre'den on takım ölçü aleti getirildi. Ekiplere askerler, sağlık memurları, doktorlar eşlik etti. Ekipler Profesör Aziz Kansu'dan ölçüm için kurs aldı. altmış dört bin kişinin kafatası ölçüldü. Derisinin rengine bakıldı, kemik yapıları ölçüldü.
yirmi bin kadın ve kırk bin erkek üzerinde ölçüm yapıldı. iki bin kafatası çıkarıldı. Bunlardan biri de Mimar Sinan'ın kafatasıydı. Ancak daha sonra sanki tüm kafatasları sırra kadem bastı. Mimar Sinan'ın kafatası ile aynı kaderi yaşayan iki kafatası daha vardı. Alaaddin Keykubat ve ikinci Kılıç Arslan'ın kafatası. Onların da kafatasları hala bulunamadı. Peki Mimar Sinan'ın mezarı açıldığında ne oldu? bir Ağustos bin dokuz yüz otuz beş günü General Kazım Dirik, Türk Tarih Kurumu Başkanı Hasan Cemil Çamlıbel, Başkan Yardımcısı Afet İnan ve üyelerden Profesör Şevket Aziz Kansu'nun Mimar Sinan'ın Süleymaniye'deki mezarı açıldı. Mezarı açıldı açılmasına da kemikleri bile erimiş olan Mimar Sinan'ın naaşında acaba kafatası var mıydı? Bunun önemi yoktu aslında. Önemli olan Türk müydü değil miydi? Bunu bir şekilde kanıtlamak istiyorlardı. Bu çok büyük bir haberdi. Bu nedenle birçok gazete Mimar Sinan'ın kafatasının ölçüldüğünü ve kafatasının Türklere ait olan brakisefal kafatasına ait olduğu yazıldı. Ve bin dokuz yüz otuz beş yılında bir gazetede Süleymaniye'de büyük Türk mimarı Sinan'ın mezarında araştırmalar yapılmış, Mimar Sinan'ın kafatası çıkarılmıştır. Koca mimarın kafatası sağlam ve bozulmamış olarak bulunmuştur. Koca dahinin kafatası üzerinde yapılan tatkikat, büyük mimarın yalnız kültür itibarıyla değil, ırk olarak da Türk olduğunu göstermiştir. Türkler ırk itibariyle brakisefal, yani yassı yuvarlak kafalıdır. Mimar Sinan'ın kafatasının muayenesinde bu büyük başında brakisefal olduğu meydana çıkmıştır. Mimar Sinan'ın kafatası Antropoloji Müzesi'nde muhafaza edilecektir, diye bir haber yapıldı. Bunun üzerine Türk Tarih Kurumu Ulus Gazetesi'nde sıfır altı sıfır sekiz bin dokuz yüz otuz beş tarihinde resmi bir açıklama yaptı. Bu habere göre Mimar Sinan'ın mezarı, usta mimarın hayatı ve eserleri üzerine araştırma yapılmak üzere açılmıştı. Mezar açıldığında iskeleti de incelenmişti. Ancak mezarının sadece ufak bir kısmı açılabilmişti. Çünkü iskeletten geriye pek bir şey kalmamıştı. Ve mezar heyet huzurunda tekrar kapatılmıştı. Sadece mezarın toprak üstünde ve altında kalan kısımları mezarın yapılış tarzını ve mimarisini anlamak için ölçülmüştü. Buna göre Mimar Sinan'ın kafatasının alındığı resmen yalanlandı. Ve heyette görevli Mimar Sedat Çetintaş, bin dokuz yüz altmış üç yılında Yeni İstanbul Gazetesi'ne verdiği röportajda Mimar Sinan'ın adut denilen omuzlardan inen kol kemiklerinin onar santim boyunda birer parça ile kafatasından üç dört santim çapında bir parça bulabildiğini, bunları idare heyeti huzurunda antropolog Şevket Aziz Kansu'ya verdiğini söyledi. Ancak Mimar Sedat Çetintaş'ın demecine göre mezar açıldığında Mimar Sinan'ın kafatası zaten çürümüştü. Çünkü mezar Mimar Sinan'ın ölümünden üç yüz kırk yedi yıl sonra açılmıştı. Kafatasının bütün halde olmaması gayet mantıklıydı. Ancak denildiği gibi küçük bir parça bulunduysa bile bunun nerede olduğu hala bir sır. Kimi tarihçilere göre kafatası bir bütün halinde ve Ankara'da gizli bir mahzende saklanıyor. Hatta Ankara Üniversitesi Dil ve Tarih Coğrafya Fakültesi'nde olduğunu söyleyenler bile var. Antropoloji Bölüm Başkanı Profesör Doktor Ayla Sevim Erol ise kayıp kafatasının kendilerinde olmadığını ve iki bin on iki yılında dekanlıktan bu konuyla ilgili yazılı bir açıklama yapıldığını söyledi. Ancak bu açıklamada yeterli olmadı. Peki neden bazı tarihçiler kafataslarının saklandığını düşünüyor?
O yıllarda Profesör Şevket Aziz Kansu tüm kafataslarının kurulacak antropoloji müzesine konulacağını söyledi. Ancak böyle bir müze hiç açılmadı. E o zaman neredeydi bu kafatasları ya da onlardan arta kalanlar? Kafataslarının antropoloji müzesi açılana kadar Türk İslam Müzesi'nde olduğu iddia edildi. Bugün hala orada olduğunu söyleyenler de var. Ama kimse bu konuyu da henüz aydınlatamadı. Ve bin dokuz yüz doksan sekiz yılına geldiğimizde gazeteci Mustafa Armağan, Mimar Sinan'ın kafatası alınıp yerine konmamış diye bir yazı yayımladı. Gazete küpürlerini göstererek iddiasını destekliyordu. Ancak kafatasının zaten çok küçük bir kısmının kaldığını açıklayan haberleri es geçiyordu. iki bin on altı yılında Ahmet Davutoğlu, tarihimize sürülen bu kara lekeyi aydınlatacağız, İncelemeyi başlattım, dedi. Ancak bu demecinden sonra hiçbir şey yapılmadı. Herhangi bir inceleme başlatılmadı. Ama iddialar tekrar gündeme geldi. Herkes olayı istediği yerden anlatırken olan Mimar Sinan'a ve birçok insanın kafatasına oluyordu aslında. Ve ne yazık ki hala bu kafataslarının nerede olduğu bilinmiyor. Ayrıca dönemin devlet adamlarının ırkçılıkla suçlanması da yine tartışmalı bir konu. Atatürk birçok gazetede bütün Türklerin aynı gövdesel yapıda olmadığını, binlerce yıl dünyaya yayılmış, başka toplumlarla kaynaşmış olan Türklerin dış görünümlerinin de başka olmasının doğal olduğunu savunuyordu. sıfır beş on bin dokuz yüz otuz iki yılında Cumhuriyet Gazetesi'ne ve yirmi altı on bin dokuz yüz otuz iki yılında Diyarbakır Gazetesi'nde yayınlanan demecinde Diyarbakırlı, Vanlı, Erzurumlu, Trabzonlu, İstanbullu, Trakyalı ve Makedonyalı hep bir ırkın evlatları, hep aynı cevherin damarlarıdır, diyordu. O yıllarda Mimar Sinan'a oldukça değer veren Atatürk, Sinan'ın heykelini yapınız diye imzalı bir not bırakmıştı. Bu isteği ancak bin dokuz yüz elli altı yılında gerçekleşti ve Mimar Sinan'ın heykeli Ankara Dil ve Tarih Coğrafya Fakültesi'nde törenle açıldı. Yani tüm bu olanlara baktığımızda elimizde resmi bir belge yok. Bolca haber manşetleri ve aralanmayan sır perdeleri var. Kısacası dört yüzden fazla eser veren Mimar Sinan'ın kafatasının akıbeti hala bilinmiyor. Oysa çıraklık dönemi için Şehzade Camii, kalfalık dönemi için Süleymaniye Camii ve ustalık dönemi için Selimiye Camii'ni örnek gösteren bir mimardan bahsediyoruz. Doğu ve Batı mimarisini inceleyip Osmanlı'ya yepyeni bir mimari anlayış getiren bir mimardan. Kırk Çeşme su kemerleri ile Kanuni Sultan Süleyman döneminde susuzluk çeken İstanbul'a elli beş kilometre mesafeden hiçbir enerji kaynağı kullanmadan suyu kırk ayrı noktaya ulaştıran Koca Sinan'dan. Bunlardan söz edeceğimize bugün kafatasının nerede olduğunu konuşuyoruz.